Merhaba değerli izleyenler. Sizlere bu akşam kanalımda son günlerde aşırı araştırdığım YouTuber Nasıl Olursunuz videolarıyla alakalı izlenimlerimi sunacağım. Bu videomda izlediklerimizden neleri alıp neleri almayalım diye karar vermeye çalışacağız. Abone olup desteklemeyi unutmayın. Keyifli seyirler. Arkadaşlar, izlediğim bir ton videoda anlatılan şöyle kanal açabilirsiniz, böyle kanal açabilirsiniz, şu yapay zeka ile animasyon yaptım, bu yapay zeka ile çizgi film yaptım benzeri şeyleri izleyip fikir edinmeye çalışıyorsanız öncelikle söylemeliyim, bu videoları iki kategoride değerlendirmemiz lazım. Birincisi, edit yaparken nelere dikkat etmeliyiz kısımları. Örneğin şöyle anlatımı yapılıyor. Videomuzun başına intro ekleyelim, sonuna çıkış sahnesi koyalım, filigram atalım gibi. Bu kısımları aynen uyguluyoruz. Fakat ikinci kategorileri diyebileceğimiz kısımlarda ise hep aynı şekilde işe yaramaz programlar anlatılıp bilgilerin sonu eksik kalıyor. Tamamlanmış gibi yapılıyor. Arkadaşlar, Eleven Labs'ten iyi seslendirme yok, bir şekilde bunu kullanacaksınız. Aksini söyleyen prim kasıyordur. CapCut Video Edit'i söylemeyen, onun yerine Clipchamp vesaire gibi programlar önerenler prim kasıyordur. Ayrıca bunları önerip kendileri Adobe Premiere Pro kullanıyorlarsa bunları daha da uzatabiliriz. Fakat kafanızı şişirmek istemiyorum. YouTube içerik yapan ve yapmak isteyen arkadaşlarım için açıklamaya lazım olan ücretsiz kullanılabilecek yapay zeka araçlarını bırakıyorum. Detaylı açıklamasını istediğiniz olursa yorum atmanız yeterli. Bu araçlar ile temel düzeyde videonuzu oluşturabilirsiniz. Unutmayın, eğer içerikleriniz özgün değilse hiçbir zaman para kazanma özelliği açılmayacaktır. Kopya yapmayın. Tecrübe edindikçe tecrübelerimi paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.